Allah'ın izniyle üç, iki, bir ziyafet başlasın. Haydi bakalım, ne yapıyoruz şimdi?
Süre başladı.
Düdüklüye ne koyuyoruz?
Şimdi ilk önce etlerimizi koyuyoruz düdüklüye Kadir Bey.
Şehzade kebabının etleri.
Evet. İlk önce onları koyuyoruz, haşlıyoruz üstünde.
Burada tavuk göğsü var. Bu çorba için kullanılacak. Doğrama falan yapacak mıyız tavuğu, yoksa direkt bütün haşlayıp didecek miyiz sonra?
İlk önce böyle haşlayacağız. Hiç didikli doğramayın Kadir Bey. Yıkayıp atacağız.
Tamam. O zaman bu düdüklüye, bunu nereye koyayım? Tencereye mi koyacağız?
Hangisini Kadir Bey? Düdüklüye.
Tavuğu.
İki düdüklüm var. Öbürünü de çıkartacağım şimdi hemen.
Tamam, onu da çıkar. Ben de bunu atayım düdüklüye, yıkayayım. Et ve tavuk haşlanacak. Biz neye geçeceğiz ondan sonra?
Bu arada tuzu atmayacağım et pişerken sertleştirmesin diye.
Tamam.
Piştikten sonra tuzunu atacağım Kadir Bey.
O ete zaten atan var, atmayan var, katan var, katmayan var. Et bile diyor ki artık salın beni bir. Kime inanacağımı bilemedim. Hani bir tane doğru vardır diyorlar ama yok bence. Kaç yumurta var onun içinde?
Dört Kadir Bey. Ama yalnız hiç yağ yok bu e, tarifte Kadir Bey.
O niye? Yok şey çok harlanmış.
Kadir Bey şeye bakabilir miyim?
Heh, şimdi ben dört adet yumurta, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı ılık su, iki paket kabartma tozu sakın unutma, bir paket vanilya sakın unutma, bir buçuk su bardağı un.
Yumurta, şeker, ılık su. Ilık su.
Bunlar beyaz çikolatalı muhallebili pastanın muhallebisi.
Bu nişastaydı, kabartma tozu.
Ee, yok kız, bu ne bu? Bu şeyi keki keki.
Bu ıslatmak için.
Tamam, bu keki saydım malzemeler. Islatmak için de bir litre süte bir su bardağı şeker, dört yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı buğday nişastası sakın unutma.
Kabartma tozu buydu değil mi?
Islatmak için niye buğday nişastası kullanıyoruz?
Onu kekin içine, şey muhallebisine ıslatmak için değil.
Islatmak için yazmışsın bak.
Şey,
Tereyağı koyuyoruz. Bir paket krem şanti üstü için fındık, fıstık, o. Kabartma tozudur kız. Kaba kabartma tozu.
acımsı bir tadı var.
Genellikle acı oluyor kabartma tozları.
Bir tane daha lazım. Bunun içinde iki tane mi vardı acaba? Bir tane daha lazım.
İki tane var, bir tane var. Bir tane var, veriyor, veriyor.
Bir tane daha alabilir miyim dış ses?
Kızlar veriyor oradan.
Evet. Hiç yağ yok Kadir Bey bu arada içinde. İnşallah yağlı demezler. Dün salatayı dedikleri gibi.
Genellikle ama pandispanyaya yağ koymuyorlar diye biliyorum. Biraz daha al bir paket kabartma tozu daha koyuyoruz.
He, zaten yağ yok içinde Kadir Bey.
Beyaz çikolatalı muhallebi pastası kesinlikle keki güzel kabarmış olmalı, çikolata oranı güzel olmalı, şeker oranı güzel olmalı. Yani ağızda güzel bir tat vermeli.
Tatlı olarak beyaz çikolatalı pasta hiç menüye uygun değil. Çünkü beş çayına gidecek bir pasta.
Bismillah. Yiyenin tarif istediği tatlımızın kekini döküyoruz.
Dört yemek kaşığı un koyuyoruz.
Sen şu an muhallebiye geçtin.
Ben biraz dolu dolu koyuyorum. Muhallebisi biraz
Yalnız bu kek sanki biraz sulu gibi geldi bana.
öyle oluyor zaten Kadir. Biraz yere vur Kadir.
Demek ki yumuşak.
Şey havası çıksın.
Şimdi biraz sulu bıraktık ki pamuk gibi olsun.
Ee, nişasta.
Atıyorum fırına.
Nişasta.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Sebzeleri yıkasak, yıkasak sonra e, alaca şekilde patlıcanları doğrayacağız.
Ne yapalım sebzeleri?
Küp küp kızartacağız onları biber.
Küp küp.
Evet.
O neydi kız?
Kırıldı.
Aa, içine göçtü.
Ben nazar var diyorum, bana bağırıyorsun Kadir.
Vallahi nazar var bu evde.
Bu evde.
Tövbe, ay iyi ki de dışarı patlamadı.
Mevlütümü de yeni verdim biliyor musun Kadir? Bakalım başımıza daha neler gelecek.
Tüm estağfurullah. Aman bizim gelmesin de biz gittikten sonra ne olur şey yani hiç kimsenin başına gelmesin.
Kadir e, bir on dakika tuzlu suda bekleteceğiz patlıcanları.
Tamam, alaca alaca soyayım ben bunları sultan kebabı için.
Evet. Evet.
Bu un niye dağıldı şimdi buraya? O muhallebiyi sen bana ver.
Tamam.
Ben daha fazla burada oturamayacağım.
Ben de kettle'a su katayım.
Mantığı alamıyorum ben. Ben bu sütü karıştırayım en iyisi. Çırpacak bozayım ben burada. Sen kettle'a su koyuyorsun.
Evet, pirinci ıslatmak için.
Tamam, süt şey, pilavın pirincini ıslatacağız.
Evet.
Buna kaç kutu çikolata atıyorsun?
Şöyle iki üç tane atacağım.
Of of, beyaz çikolataları bir görün. Bayılıyorum beyaz çikolataya.
Vanilya neredeydi? Vanilya alabilir miyim?
Oh, beyaz çikolata, vanilya.
Aa, elim kesildi.
Eliniz mi kesildi?
Dakikayı durdursa keserdi.
Çok mu kestin?
Evet, kesti.
Çok mu kesildi?
Evet evet.
Bunun beyaz çikolatası yeter mi?
Nasıl geldi ağzına? Biraz daha mı atalım?
Ama çikolata tadı gelmiyor, bilgin olsun da.
Evet. Tamam. Ben bakacağım tadına.
Sana var ya, yağmurlu havada su yok su. Ben ona veririm. Hayır onu bırak sen, sen bunu al. Bunu ona ver. Al.
Krema. Mayonez miydi bu? Krema mı? Ha, krema bu.
Mayonez katınca daha iyi oluyor. Mayonez katıp birinci oldular.
Ee, no, aa!
Aa! Ay kan gitti içine, olmaz.
Ne yapacağız?
Baştan yapacağız.
Yeniden. Tamam, dökelim onu.
Ay kız sen git parmağını sardır sardır.
Bir tane daha çok geliyor.
Koş koş. Gitti koca muhallebi. Allah Allah. Olacak iş mi ya? Kadın kanıyla canıyla yapıyor yemekleri. <laughs> Oh, kanıyla. Kekin üstü kabarmış, kızarmış. Dış ses.
Aa, altı Kadir.
Kız bu kek iki yüz ellide pişiyor şu anda. Sen bunu biraz düşünsene, iki yüz ellide kek mi pişer? Sen şükret de iyi ki de görmüşüz biz o içine döküleni. Şimdi mecbur geri yapacağız. Bir litre süt.
Beyaz çikolatalı muhallebili pasta tatlı olarak ama Sultan Hanım'dan şerbetli bir tatlı beklerdim bu menünün ardından.
Günlerdir tatlıları eleştiren Sultan Hanım seçe seçe bu tatlıyı mı seçmiş? Aşırı basit. Dünkü Gökçe Hanım'ın tatlısına yorum yapmamın sebebi buydu sanırım.
Buna bir litre süt koydum. Bir su bardağı şeker koydum. Dört yemek kaşığı un koydum. Nişasta koymadım.
Tamam, geliyorum hemen.
Bu gerekiyor mu çikolata daha yeter mi? Ona göre.
Yok ya, yetmez, üstüne rendelemem lazım. Onsuz asla olmaz. Zaten onun özel üstünde rendelenmiş olması.
O suyu niye koydun sen?
E şey, kettle çalışmıyor ki.
Sen bana nişasta ver, buna ben nişasta koyayım.
Tamam.
Çok çikolata yedim, içim bayıldı, elim ayağım dönüyor. Çıt çıt, olur öyle şeyler, moralini sakın bozma. Yani son dakika bile yemekler yere döküldüğü oldu. Kadın masaya götürürken devirdi dolmalarını.
Tamam Kadir Bey. Kadir nişasta, un, e, şekeri koydun mu?
Koydum, şekerini de koydum.
Bir bardak. Tamam.
Katılaşsın şimdi, tereyağını koyarız.
Eliniz ayağınızı karıştı ama bu kadar yeter mi Sultan Hanım?
Ha, yeter.
Eli ayağına karışmış adamın sakinliğine bakar mısın?
Yeter yeter.
Sen neyi yapıyorsun?
Mezeyi oraya bırakayım. El ayak altına girmesin bu. Kornişon turşuyu doğrayacağım. Bir ses doğrar mısın?
Tamam. Keki unutma keki. Ver ver doğru. Keki unutma keki.
Evet. Kürdan baktım da göremedim ya. Kaldı.
Oh yandım. Kız ondan bir koku geliyor ha. Elini yakarsın, dikkat et.
Yok daha kızarmamış. Aç aç aç.
Bir sor da doğru. Sonra diyorsun ki beni yanlış yönlendirdiniz.
Bu boy iyi mi?
Ha, yok biraz daha küçük.
Kendi başına gidiyor, sonra yolun yarısı bana yanlış söylediniz.
Biberler nerede? Ben biberleri doğrayayım. Yıkayayım.
Fistan kestim dar geldi huriye. Fistan kestim dar geldi huriye. Hastalandım yar geldi amanın. Tayrananayna şamama da şamama. Evet, mutfakta biliyorsunuz ki riskli olaylar olur. Bazen taşar, bazen düşer, bazen pişer. Ama mod moral düşürmek yok. Enerji tavan. Biz bugün bir ziyafet vereceğiz değil mi?
İnşallah.
Sultan.
İnşallah. Öyle düşünüyorum.
İnşallah maşallah başladık. Hadi bakalım.
Zaten kapıyı açtığımda da hepsi böyle bir şok oldu öyle deyince.
İddialı oluşun yüzlerine birer tokat gibi çarpıldı. Bir sirkelendiler, bir la ilahe illallah dediler, bir kendilerine geldiler.
Laf ettiler ya. Leoparlı fincana bile laf etti.
Ya kıskançlık, bak hasetlik çok kötü bir şey.
İddialıyım diyorsun.
Hangi rakibinizden hoşlanmadığını Sultan Hanım?
Sence dış ses?
Dün Meliha'yı az daha yiyordu, sorduğu soruya bak.
Sultan Hanım'dan ümitli değilim çünkü onun yemekten çok çenesi var. Bugün de eminim ki çok fazla çenesi konuşacak.
Peki başka kim?
Ha Meliha zaten tamam, o cepte. Bence bir Gökçe'den hoşlanmadı derim. Ya da Gözde mi desem.
Gözde değil de. Gözde hani kendi gününde düşük puan olduğu için herkese şu an çok agresif. Herkese dolu gidiyor herkesin evine. Konuşmayacağım diyor ama çok konuşuyor gene.
Sultan Hanım benim gibi çok gergin bir tip. Eleştiriye çok açık olacağını düşünmüyorum. Eminim ki masasında o sakinliğini koruyamayacak.
Sen bu ete tavuğa bakıyor musun? Bunlar suyunu muyunu çekmesin. Allah göstermesin.
Hayır hayır etmez.
Gülme nalet herif. O biberler sultan kebabı için mi?
Evet.
Biz bak ayran çorbası yapacağız. Onun içine pirinç.
Sivri biber dolabımda var.
Pirinç mirinç bir şey giriyor mu yarma marma ayran çorbasına?
Hayır şehriyeli.
Şehriye sadece, tamam.
Tavuk var ya, yarma falan ağır gelir diye, lapa olur diye. Sonra derler çocuk maması mı?
Asla davet masasına uygun bir çorba değil. Şehriyesi içinde kaldığı zaman lapalaşma ihtimali çok yüksek ve aşırı basit bulduğum bir çorba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.